Bu eğitim videosunda geometrik sınırlandırmalar ve ölçülendirme özelliklerini birlikte inceliyor olacağız. Bunun için Get Started paneli altında yer alan New'e geliyoruz ve buradan da standart P T şablonu seçerek Start iki D Sketch diyoruz ve son olarak da herhangi bir düzlem seçerek çizimlerimize başlıyoruz. Burada öncelikli olarak ölçülendirme özelliklerine bakalım. Ölçülendirme özelliklerini şu şekilde tarif edebiliriz. Bakın geldim, on şu an gözüküyor. on dedim. Topa tıkladım ve buradan da yirmi diyerek görmüş olduğunuz gibi otomatik ölçülendirmelerle birlikte dikdörtgenimi oluşturdum. Ve bu şekilde oluştuktan sonra çıkıyorum. E S C ile komutumdan ve bakın şurada alt kısımda Two Dimension Needed diyor. Yani iki adet daha ölçülendirme ihtiyacınız var. Peki bu ölçülendirmeler sizce hangisi olabilir? Şöyle biraz incelediğimizde şu an bakın orijin noktası şurada. Hemen imlecin olduğu yerde, yani kırmızı işaretli olan yer. Şimdi biz çizimlerimize eğer orijine dayandırarak başlamaz isek ne yapacaktır? Program bunun tam olarak yerini göremeyecektir ve bu yüzden de bunu tanımsız olarak görecektir. Bunun için ne yapmamız lazım? Orijine göre de nesnemizi ölçülendirmemiz gerekir. Burada on milimetre diyelim ve buradan şuradaki özelliğimizi verdik. Şimdi ne yapmam lazım? Bunun şuradaki yüksekliğini de tanımlamam lazım. Buna da gelip beş diyelim. Görmüş olduğunuz gibi iki tane ölçüyü tanımladıktan sonra artık tanımlı olduğunu bana göstermekte. Yine ölçülendirme işlemi bitti. Bakın şöyle üzerine çift tıkladım. Buradan da yine gelip düzeltme şansına sahibiz. Bunu örneğin yirmi beş yaptım. Yine bakın burada şöyle bir imkanımız daha var. Şimdi ölçümüz işaretli olsun. Bakın şu ölçüye dokunarak bunun yirmi beş olmasını yine ne yapabilirim? Sağlayabilirim.
Bakın geldim buna. Şöyle bir kere tıkladım. Bu ölçüye tıkladıktan sonra buna bölü iki diye matematiksel bir değer de verdirebilirim. Ve F X diye bu şekilde yapar. Bunun asıl nedeni Woodwork for Inventor yazılımının parametrik bir yazılım olması ve size tasarımlarınızı parametrik olarak tasarlamanıza yardımcı olmasıdır. Bu bilgilerden sonra yine bakın açı değerlerini de ne yapabiliyorum? Ayrı ayrı yerlerde aramama gerek yok. Yine bakın Dimension'a geliyorum buradan ölçülendirmeye. İki tane doğru parçasını işaretten sonra görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi derece diyerek de bunları ölçülendiriyorum. Peki burada şuradan şu noktadan şu noktaya kadar olan şuradaki ölçüyü nasıl alacağım? Bakın buna tıkladığımda ya yataya gidecektir ya da yine dikey taraflarına gidecektir. Ne yapmam lazım peki? Bakın şu an dikkat ederseniz imlecin şöyle geldiğimde arka kısmında bir işaret çıktı. Bu şu demek. Şuraya tıkla ve ölçünü al. Ya da bunu görmediniz, bilmiyorsunuz. Sağ tıkladınız. Bakın şurada Align diye bir bölümüm var. Tıklarsam eğer artık ölçümü bu şekilde alır. Yok, ben bunu vertical almak istiyorum. Bakın vertical'a çevirir. Yok, ben bunu horizontal yatayda almak istiyorum dersem de görmüş olduğunuz yataya getirerek bizlere burada yardımcı olur. yirmi dediğimde bu şekilde ölçülendirmiş olurum. Peki burada bir radius olsaydı ve bu radius'u nasıl ölçülendirirdim? Bakın hemen yuvarlamaya geliyorum. Şuraya şöyle bir on kadar verelim. Bakın oluşturdum. Şu an radius'u kendisi otomatikman veriyor. Ama ben bu radius'u kendim vermek istiyorum. Sildim. Bakın bu şekilde geldim. Burayı da yirmi dedim. Tıkladım ve bunu yirmi olarak değiştirmiş oldum. Burada ölçülendirme işlemlerine son verelim. Ardından geometrik sınırlandırmalar ve ölçülendirmeleri nasıl düzenliyoruz onları da kullanalım. Hemen şöyle baştan başlayalım. Bakın ben daha çizgimi oluştururken dikkat ederseniz dikey ya da yatayda olacağını aslında şuradaki bakın ikonlarla bana göstermiş oluyor. Şimdi burada biraz tersinize gelebilir. Bunun nedeni de şu. Şimdi burası top view olduğu için şöyle biraz çevireyim. Bakın şimdi daha iyi anlayacağız. Şu an dikey, şurada yatay olacak.
Görmüş olduğunuz gibi artık tam taşlar da yerine oturmuş oluyor. Şimdi burada şöyle bir çizim yaptık. Ama bunun dik olmasını istiyorum. Bakın geliyorum. Şöyle çizgime dokunmam yeterli olacaktır ve artık bu dikeyde olacaktır. Geldim buraya. Şöyle yanlışlıkla elim kaydı. Bu şekilde oldu. Tekrar kontrol Z, komuta gir. Uğraşmama gerek yok. Bakın hemen geliyorum. Şöyle bir kere dokunsam yeterli olacaktır. Yataylık ve dikeyliği bu şekilde kullanabiliyoruz. Peki sadece bu işe mi yarıyor? Tabii ki de hayır. Peki ne işe yarıyor? Bunu da görelim. Bakın şöyle bir tane dikdörtgen oluşturdum. Sonra geldim. Şöyle bir tane daha dikdörtgen oluşturdum. Ve bunu ölçülendirelim. Diyelim ki burası otuz olsun. Şurası da elli olsun. Şimdi ben bunu tam bunun ortasına getirmek istiyorum. Hem ölçüsel olarak hem de şey olarak nasıl yapmam gerekir? Şimdi elli şurayı ölçerim. Burayı da hatta yirmi beş diyelim. Bak şimdi yirmi beş yaptım. Sonra burayı ölçerim. Burası da on beş olsun. Yarısıymış zaten. Şimdi bakın ne yapıyorum? Buraları da ölçülendirmem lazım ki bunu ortalayabileyim. Bakın şöyle burayı ölçülendireceğim. Diyeceğim ki otuz, yedi buçuk olması lazım ki burada ortalansın. Sonra geleceğim. yirmi beş var. on iki buçuk on iki buçuk alması lazım. Buraya da on iki nokta beş dersem ne yapmış olurum? Bunu tam olarak ortalamış olurum. Peki bu ne kadar zamanımı aldı? Oldukça zamanımı aldı aslında. Çünkü on beş buraya ölçülendir falan. Bakın şu ölçüleri bir silelim. Sonra kontrol Z diyelim. Bu şekilde kalsın. Şunu da hatta birazcık şöyle alayım. Şöyle bu tarafa doğru getireyim ki işlemlerim daha kolay olsun. Şimdi bakın geliyorum. Yataylı aldım. Bakın orta noktasını yakalarsam eğer bunları eşit hale getirmiş olur. Diğerine geliyorum. Diyorum ki bununla da bunu görmüş olduğunuz gibi artık ne yapmış oluyor? Bunu tam olarak ortalamış oluyor. İki hareketle birlikte bunu kolaylıkla orta noktalarına getirmiş oluyorum. Şimdi gelelim çakıştırma özelliklerine. Bakın şurada bir tane şöyle dikdörtgen oluşturdum. Bunun tam şuradaki merkezde çakışmasını istiyorum. Geliyorum bakın şu noktayı tuttum. Bu noktaya getirdiğim anda ne yapmış oluyor artık? Buraya orijine getirmiş oluyorum.
Ve dikkat ederseniz burada bakın mavi, şuralar mor. Demek ki burada aslında ölçüye ihtiyaç var demektir. Bakın hiç ölçülerle oynamadım. Görmüş olduğunuz gibi hepsi mavileşmiş oldu. Yine devam edelim. Burada eş olarak çizgilerin aynı yönde olmasını istiyor. Yani eş yönlü olmaları lazım diyor. Bakın şöyle bir tane çizimim var. Ben çizim oluştururken böyle hızlı bir şekilde böyle taslağını oluşturdum. Ama bana dediler ki şu çizgiyle şu çizgi şurada aynı hizadaymış. Nasıl yapacağım? Bakın ölçülerle falan uğraşmayacağım. Şu çizgi diyeceğim. Bu çizgiyle eş merkezli. Görmüş olduğunuz gibi eş merkezli hale getirdi. Hatta görmemişim. Şu çizgiyle de bu çizgi diyorum. Bakıyorum ve hepsini eş merkezli hale getirmiş oldum. Buna da okey dedik. Gelelim konsantrik özelliği. Burada ne demek istiyor? Şöyle bakın bir daire çizdim. Ve bu dairenin bakın şurada da bir tane merkez var. Bununla bunun merkezlerini aynı eş merkez yapmak istiyorum. Gerekli olan şey şu. Bakın buradaki radius değeriyle bunun radius değerinin dışına getirdiğimde artık bunlar eş merkezli olacaklardır. Veya bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Örneğin buraya bir tane şöyle daire çizdiniz. Bir tane burayı çizdiniz. Eş merkezli hale getir dediniz. Bununla bunu eş merkezli hale getir dedik ve görmüş olduğunuz gibi eş merkezli hale getirmiş oluyoruz. Burada bakın bir kilit işareti var. Yani fixleme. Bu ne işe yarıyor? Bakın şurayı ben fixlersem burayı fixledim. Cancel dedim. Bakın şimdi. Fixlediğim için hareket edemiyorum ama bu kısımları ne yapabilirim? Bakın hareket ettirebilirken şu kısmı fixlediğim için artık hareket ettiremeyeceğim. Bu şekilde de fixleme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Burada paralelliği de görelim. Bakın şöyle bir tane çizgim var. Bununla bunun paralel olmasını istiyorum. Diyorum ki sen bununla paralel ol. Görmüş olduğunuz paralel hale getirmiş oluyoruz. Diklik nasıl olacak? Şöyle bakın bir tane parça çizdim. Sonra böyle oldu. Hemen geliyorum. Sen de sen dik olacaksınız diyorum ve doksan derecelik ilişkiyi tanımlamış oluyorum.
Tanjantlığa gelelim. Hemen bakın şöyle bir tane daha daire çizdim. Buradan geldim. Herhangi bir noktasıyla şu noktayı birleştirdim. Bunların aslında şuradan dıştan dışa teğet olması lazımdı. Bakın hemen geliyorum. Şu dışı seçiyorum. Bunun da geliyorum. Şurasını seçiyorum. Bu şekilde oluşturdu. Buradan da ölçüsünü girelim bunun. Diyelim ki on beş. Görmüş olduğunuz gibi bunları bu şekilde oluşturdu. Bir de ben bunların yatayda da aynı hizada olmasını istiyorum. Bakın tutuyorum. Bunu bu diyorum. Tabi ölçüler verilmediği için böyle şeyler yapabilir. Buna da on beş diyelim. Görmüş olduğunuz gibi eş merkezli hale geldi. Peki bunu daha farklı yapamaz mıydım? Tabii ki aslında yapabilirdim. Bakın line komutundayken shift'e basıp tutuyorum. Ve teğet olarak kendisi zaten oluşturuyor. Bir daha benim tekrar teğet yapmama gerek olmuyor ama burada bu şekilde de olabileceğini görmüş oluyoruz. Burada bakın şöyle bir çizgim var. Bir tane de şöyle çizgim var. Bunları şu çizgiye göre simetrik olmalarını istiyorum. Bakın geliyorum. bir, iki ve üç dediğimde artık bunlar simetrik olarak hareket edeceklerdir. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde simetrik olacaklar. Değiştirerek de simetrilerini ayarlayabilirim. Eşit olmalarını da isteyebilirim. Diyebilirim ki senle sen eşit ol. Bu şekilde, hatta sen bununla da eşit ol ki bu şekilde kal. Ya da bakın şurada bir tane ölçüm var. Bununla bunun eşit olmasını istediğimde bu da on beş oldu. İsterseniz ölçülendirelim. Görmüş olduğunuz gibi on beş oldu. Şurada bakın parantez içerisindeki ölçü çift tıkladığınızda gelmez. Neden? Çünkü bu artık bununla ilişkili olduğu için bunu değiştirmeniz gerekir ki o değişsin. yirmi beş dediğimde bakın parantez içindeki de yirmi beş olarak değişmiş olur. Eşitliği çizgisel olarak da düşünebilirsiniz. Örneğin bakın şöyle bir tane çizim var. Eşitliğe geliyorum. Diyorum ki şunun şu eşit olsun. Bu şekilde eşitliği sağlamış oluruz. Geometrik sınırlandırmaları kullanarak tasarımlarınızı daha hızlı sürdürebilirsiniz.